Değerli izleyenler, bugün de Sorularla Ramazan programımıza hepiniz hoş geldiniz. Mustafa Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sizlere Ramazan boyunca merak edilen sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Bugünkü sorumuz, nikotin bandı oruca zarar verir mi?
Evet hocam, teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar. Allah bereketinden istifade edenlerden eylesin inşallah. Amin. Nikotin bandı orucu bozmaz. Kural olarak orucu bozan şeyler vücuda normal yollarla giren maddeler ve cinsel ilişkidir. Vücuda sürülen yağ, merhem maddeler, deri üzerindeki gözenekler ve altındaki kılcal damarlar yoluyla emilerek kana karışmaktadır. Ancak cildin bu emişi çok az ve yavaş olduğu için oruç bozulmaz.
Teşekkür ederiz hocam. İkinci sorumuz, oruçlu iken böbrek taşı kırdırmak orucu bozar mı?
Oruçlu olan bir kimsenin vücuduna gıda verici bir madde enjekte edilmeden böbrek taşı kırdırmasıyla oruç bozulmaz. Bu operasyon esnasında böbreklere kan akması da orucu bozmaz.
Allah razı olsun hocam. Son sorumuz, şeker hastalarının uyguladıkları insülin iğnesi orucu bozar mı?
Allah bütün hastalarımıza bu mübarek Ramazan ayında yapılacak dualar yüzü hürmetine şifa eylesin inşallah.
Amin hocam.
İğnenin orucu bozup bozmayacağı kullanılış amacına göre değerlendirilebilir. Ağrı dindirmek, tedavi etmek, vücudun direncini artırmak, gıda vermek gibi amaçlarla enjeksiyon yapılmaktadır. Gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden dolayı orucu bozmazlar. Ancak gıda veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozar. Şeker hastalarının kullandıkları insülin iğnesi de bu nitelikte olmadığı için orucu bozmaz. Diğer yandan ehil doktorların oruç tutmasının sağlık açısından zararlı olacağı teşhisini koyduğu bir hasta Ramazan'da oruç tutmayabilir. Böyle bir kişi eğer iyileşme ihtimali varsa orucunu daha sonra kaza etmek üzere bırakır.
Böyle bir ihtimal yoksa Ramazan ayının her günü için birer fidye verir. İnsüline bağımlı olarak yaşayan hastaların da oruç tutmaları sağlıklarına zarar veriyorsa oruç tutmayabilirler. Tutamadıkları oruçlarının sayısınca her gün için fidye verirler.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün de bizlerin sorularını cevapladınız. İlminizden istifade ettik.
Sizden de.
Kıymetli izleyenler, bugün de Sorularla Ramazan programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın tekrar beraber olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hayırlı iftarlar diliyoruz.